Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Barış Arduç'un nikahından ilk fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, beklenen nikah bugün baş tuttu ve Barış Arduç'la Gupse Özay e, sade bir nikahla evlendiler. İşte size ilk görüntüleri sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. altı yıldır birlikte olan Gupse Özay ve Barış Arduç çifti sonunda bugün Çeşme'de sade bir nikahla evlendiler. Fanları ne kadar sevindi bilemeyiz. Malum Barış Arduç fanları Gupse Özay'ı Barış Arduç'a yakıştırmıyorlardı. Ancak aşk engel tanımaz ve çiftimiz sonunda bugün evlendi. Çiftimizin düğünü ise ancak gelecek yıl e, pandemi bittikten sonra muhteşem bir düğün yapacaklar. E, nikah ise bugün kıyıldı. Barış Arduç ilk açıklamasını verdi ve e, düğünün gelecek yıl yapılacağını açıkladı. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlersiniz. Like etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.